Üyesi olan Malatya MİMDER iki bin yirmi iki sektörle ilgili sıkıntılarını gerçekleştirmek üzere MİMDER Başkanımız Sayın Mehmet Bülbüloğlu Sayın Mehmet Bülbüloğlu sektörün içerisinde bulunmuş olduğu sıkıntıları ne kadar ehemmiyet gösterdiğini de belirtmiş oldu. Sadece
iki bin yirmi iki yılında tabii ki e, bir arada geldiğimiz zamanlar oldu, yoğun zamanlarımız oldu, sıkıntılı bir süreçten geçtik. E, bilindiği gibi iki bin yirmi yılından itibaren tabii ki inşaat sektörümüzde çok ciddi e, fiyat artışlarına, fahiş fiyat artışlarına maruz kaldık. Bundan hepimiz ciddi zararlar gördük ve de etkilendik. Bunun hepsinin bilincindeyiz. Tabii ki MİMDER olarak ve genel merkezimiz İMKON olarak bu konuda e, ilgili yerlere, ilgili kurumlara, gerekli mercilere her zaman baskımızı yapmaya çalıştık. E, bu noktada e, düzeltme çabası ol-, içerisinde olduk. E, vatandaşımızın konuta daha uygun erişilmesi konusunda hep bir gayret içerisinde bulunduk. Ancak e, görüyoruz ki hala da e, artışlar devam etmekte, hala da bu artışlar hepimizi etkilemektedir. iki bin yirmi bir yılında hatırlarsınız, e, İMKON öncülüğünde Türkiye genelinde bir e, boykot düzenledik. E, aslında çok etkili ve genele yayılan bütün illerde ve ulusal medyada çok ciddi ses getiren bir boykot düzenledik. Maalesef çimento sektörüne e, biz iki bin yirmi yılı başından itibaren bir türlü bu noktada bu çabamıza, girişimlerimize rağmen, bakanlıklar nezdinde toplantılarımıza rağmen hala da bir çözüm bulabilmiş değiliz. Bugün baktığımız zaman hala e, çimentonun işte tonunun bin beş yüz lira neredeyse ulaştığını görüyoruz. Her şey yerli yerinde dururken e, inşaat temel malzeme fiyatları artışa artmaya devam ediyor. Bununla alakalı Rekabet Kurumu'na da defalarca şikayette bulunduk. Özellikle İMKON çatısı altında çok ciddi baskılar uyguladık. Ancak maalesef bu konuda üzerine geçemedik. Çünkü biraz daha birlikteliğimizi arttırmamız, birlik beraberliğe önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu attığımız zaman sadece bu çimentodan da ibaret değil. Tabii ki e, P V C'de burada belki en masum içinde demir kalacak. Demirde, e, alüminyumda, farklı inşaat malzemelerinde, temel malzemelerinde yüzde üç yüz, dört yüz hatta yüzde beş yüzlere varan inşaat maliyeti artışları var. Ben bunda sadece ham maddeye, ihracata veya farklı şeylere e, yönelik olarak açıkçası bu artışları masumane bulmuyorum. Çünkü bugün P V C'nin ham maddesine baktığınız zaman pandemi döneminde sekiz yüz dolardan bugün üç bin dolara çıkmışken pandemi döneminde günümüzde hala yedi yüz sekiz yüz bin dolarlara gerilemesine rağmen malzeme, malzeme fiyatında maalesef bir T L dahi düşüş olmadı. Yani bu ne bizim cebimize ne de vatandaşımızın cebine maalesef yansımadı. Bu noktada biz çabamızı, gayretimizi e, durmadan e, sürdürmeye, koşmaya, çabalamaya devam edeceğiz. Ama burada en önemlisi sizin de bu noktada e, desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi yeni bir yıla giriyoruz. Tabii ki iki bin yirmi üç yılında bizi sektör olarak neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Ee, inşaat sektöründe nasıl bir yol izlenecek? iki bin yirmi iki yılı hepimiz için çok durgun ve de üretim anlamında çok kısır bir e, döngü haline geldi. İnşallah temennimiz iki bin yirmi üç yılında hem hükümetimizin bu noktada atacağı adımlarla e, inşallah daha verimli bir süreç yaşayacağı umudunu hiçbir zaman kaybetmeden çalışmalarımıza en azından biz derneğimiz ve konfederasyonumuz adına devam edeceğiz. Baktığınız zaman tabii ki e, yapı denetim fiyatları bugün hepimizin özellikle şahsıma gelen şikayetlerde en çok dile getirilen konulardan biri. E, bu noktada yapı denetim fiyatlarının önümüzdeki yıl iki bin yirmi üç yılı artış olarak e, yüzde yani üfe oranına göre normalde yüzde yüzde otuz gibi bir artış e, gelmesi söz konusu. Ancak biz e, bütün illerimizde İMKON çatısı altında elli bir ilde birliğimiz var. Yaklaşık Türkiye genelinde de yüz yirmi bin tane üyemiz var. Bizler elli bir ilimizde de ve bize bağlı bulunan federasyonlarda da e, yapı denetim ücretlerinin bugün e, en azından TÜFE oranları e, çerçevesinde düzenlenmesini, yani yüzde altmış, yüzde seksen e, civarlarında motorlu taşıtlar vergisinin düzenlendiği gibi bu şekilde düzenlenmesini, en azından artışın bu şekilde yapılmasını e, biz illerimizde ve ticaret odalarında talep edeceğiz, ediyoruz. E, yazılarımızı yazıp göndereceğiz. Çünkü baktığınız zaman işte iki üç gün önce e, asgari ücrete gelen zam yüzde elli beş gibi bir zam. Yapı denetim hizmet bedeli adı üstünde hizmet bedeli ve en büyük giderinin e, ma, e, asgari ücrete bağlı olarak personel gideri olduğunu düşünürsek yüzde yüz otuz gibi bir zam tabii ki kabul edilebilir ve sektörün kabul edebileceği bir rakam değil. Bundan dolayı biz iki bin yirmi üç yılına girmeden bu konuda çabamızı, girişimimizi, gayretimizi her zaman olduğu gibi yine göstermeye devam edeceğiz. Yerelde de bazı problemlerimiz var. Beni, e, şahsımı ve yönetimdeki arkadaşlarımı e, sürekli meslektaşlarımız, müteahhit arkadaşlarımız arıyorlar. E, burada yerelde bazı mal alımı, hizmet alımı yaptığımız çözüm ortaklarımız maalesef e, bir araya gelerek bir kartel oluşturarak e, burada fiyatları istedikleri gibi belirlediklerini, istedikleri gibi çevre illerde olmayan fiyatları burada bizlere dayattıklarını biz şahit oluyoruz, araştırıyoruz. Emin olun bununla da ilgili özellikle bu toplantıdan sonra çalışmalarımızı devam edeceğiz. Bu tarz sektöre bu darbeyi vuran Arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan, daha doğrusu çözüm ortaklarımızdan gerekli, eğer ki bu konuda çözüm bizler üretemiyorsak gerekli mercilere bunları da ileteceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bu sektör kimsenin keyfi, anasının babasının malı değil. Buradan binlerce işçi kardeşimiz, binlerce vatandaşımız ekmek yiyor, evine ekmek götürüyor. Tabii ki e, anayasamızın ilgili maddesi gereğince vatandaşımızın barınma hakkı en temel haklarından biri. Bu gasp ediliyor. Biz bunu karşı gelme anlamında, karşısında durma anlamında MİMDER olarak, İMKON olarak her zaman karşısında duracağız ve gerekli çalışmaları yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.